Ve diğer şeyler de var. Yani kafanızda ne gibi soru ve çelişki varsa rahat rahat sorabilirsiniz. Ama müsaade ederseniz ben e, öncelikle kısa bir giriş yapayım. Şimdi biliyorsunuz hepimiz ülkemizi bıraktık. Aslında hiçbirimiz kendi ülkemizi bırakmak istemiyoruz. Kendi toprağımızı bırakmak istemiyoruz. Niye bırakalım? Eğer aç karnımız doyuyorsa, eğer çocuklarımız güvendeyse, evet insanlarımız zindana atılmıyorsa, eğer biz de diğerleri gibi ötekileştirilmiş olarak, diğerleri gibi ötekileştirilmezsek, diğer kardeş halklar gibi insanca bir arada yaşamayı becerirsek niye buralara gelelim? Birinci soru. İkinci soru, Orta Doğu'daki bütün iktidarların en büyük problemi demokrasi problemi. Yani devlet bekası dedikleri şey aslında insanların köleleştirilmesi üstüne kurulmuş. Şimdi biz bunu kabul etmemiz mümkün değil. Çünkü hiçbirimiz köle değiliz. Bakın burada da modern kölelik var. Dünyada her yerde kölelik var ama burada modern kölelik var. Yani gidip çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz ama en azından emeğinizin karşılığınızı alıyorsunuz. Yani bir takım sosyal hakkınız var. Örneğin diyelim hasta olduğunuz zaman, çalışamadığınız zaman ne oluyor? Devlet size ilaç sağlıyor, doktor sağlıyor, hastane sağlıyor. Ama birçok ülkede o imkanlar var. Geldiğiniz Amerika'da bile o imkanlar yok. İkinci bir olay sosyal sistem. Buranın sosyal sistemi de kötü. Avrupa'daki gibi, İsveç veya diğer ülkeler gibi değil. Olmamasının sebebi de çünkü burası çok yoğun göç alan bir ülke. Şimdi bakın yoğun göç derken size basit bir örnek vereyim. Bu ileriki yaşamınız için de çok çok önemli olan. Nedir birincisi? Burası multicultural. Yani isteyen kişi istediği şekilde kendi bayrağıyla gezebilir. Kendi bayrağını arabasına takabilir. İster Kürt ol, ister Türk ol, ister Ermeni ol, ister dünyanın hangi ülkesinden olursan ol ve hiç kimse sana arabana, evine veya tişörtüne niye o bayrağını giydin veya niye o bayrağı taktın diye soramaz. Sorduğu zaman direkt suç ister ve siz onu şikayette bulunduğunuz zaman direkt içeri girer ya da deport alır. Yani bunlar bilmeniz önemli. Çünkü zaten kendi ülkenizde ötekileştirilmişsiniz. Burada da ona izin vermeyin.
Yani hiç kimse sana demesin, aa sen Kürtsün ama Kürtlere hiç benzemiyorsun. Aslında bu dünyanın en büyük hakaretidir. Ne demek yani sen Kürtsün ama Kürtlere benzemiyorsun? Gidin bir, bir Türk'e deyin, beyaz bir Türk'e deyin, sen Türksün ama Türklere benzemiyorsun. Ben seni çok seviyorum. Bu sevmek değil, bu onu aşağılamaktır. Onu kendi dininden, dininden, ırkından ayrı görmek. Böyle bir şey kabul edilemez. Şimdi buraya gelmişsiniz, en azından bunun için kendi toplumunuz içinde mücadele etmeniz gerekiyor. Herkesin Kanada sistemini bilmesi gerekiyor. Birbirine öğretmesi gerekiyor. Bir diğer önemli olay nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Burada dayanışma. Unutmayın. Toplumlar dayanışmayla yaşar. Eğer biz birbirimize dayanışmasak, eğer biz birbirimize yardımcı olmasak, destek olmasak her birimiz burada kayboluruz. Burası çok büyük bir ülke. Burada dört bin tane ayrı dil konuşuluyor. Sadece okullarda dört yüz yirmi sekiz ayrı dil var. Ve bütün bu dillerin tercümanları var. Yani welfare'e gittiğiniz zaman tercüman isteyebilirsiniz. Hastaneye gittiğiniz zaman tercüman isteyebilirsiniz. Önemli yerlere gittiğiniz zaman tercüman isteyebilirsiniz. Bunun için ayrıca tercüman parası ödemenize gerek yok. Ondan sonra burada Welcome Center'lar var ki burada da var sanıyorum, o konuda size bilgiler veriyor. Toronto'ya veya başka bir yere yerleşmeye karar verdiğiniz zaman yine oralar size yardımcı destek olur. Özellikle bir de bizim kendi komitelerimiz var. Yani her toplumun mesela Kürtlerin üç dört tane komitesi var. Birisi Canadian Culture, e, Canadian Kurdish Culture Center. Biri Kürdistan Immigration Help Center. Kurdish House var. Ayrıca Montreal'de şeyimiz var, e, vakfımız var. Yani dediğim gibi buradaki Kürtler de, Türkler de, Ermeniler de, diğer halklar da örgütlüdürler. Ama siz kendi örgütsel yapı içinde kalırsanız, eğer komitelerinize gidip gelirseniz, bakın komite nereye gidin gitmeyin demiyorum. Kendi komitelerinize giderseniz en azından sizin çocuklarınız kendi kültüründen belirli bir süre uzaklaşmış olur. En azından bir miktar kendi kültürünüzü verirseniz onların ileride kaybolmasını engellersiniz. Çünkü aynı zamanda biliyorsunuz burada esrar serbest. Yani isteyen eroin de kullanır, diğer şeyler de kullanır. Onun için hem okullarda hem dışarılarda bu çocuklar için, gençler için çok çok büyük bir tehlike. Anne ve babaların, genç kardeşlerimizin buna dikkat etmesi gerekir. Özellikle Niagara Falls'tasınız. Burası çok süslü bir dünya.
Belki akşamları gelip bizi gelirsiniz, görürsünüz. Bu süslü dünya sizi yanıltmasın. Yani burada acı gerçeklerle karşılaşacaksınız. Çok zorluk çekeceksiniz. İstesen de istemesen de. Yalnızlık çekeceksiniz. Ama bunların önüne geçilecek tek şey var. Eğer biz bir aile olursak, bir aile gibi düşünürsek, bir kardeş gibi düşünürsek, arkadaş gibi düşünürsek. Tabii ki bunların hepsi özel ve birebir kardeşlik koşulları, arkadaşlık koşulları, yoldaşlık koşullarıyla olursa. Çünkü burada siz, sizler birer koyunsunuz. Bakın bunu unutmayın. İstediğiniz kadar akıllı olun, istediğiniz kadar bilinçli olun. Ama buraya geçmişte ne yazık ki bizim gibi gelip yerleşen insanlar tercümanından tutun emlakçısına kadar, emlakçısından tutun avukatına kadar, avukatından tutun diş doktoruna kadar. Hepsi birer kurt ve siz ne yazık ki birer kuzusunuz. Bu kuzuluktan çıkmanın şartı gidip kurt olmak değil. Kuzuların dayanışması birbirine kirli bilgi değil. Kirli bilgi insanlarımızın yaşamını gerçekten mahvediyor. Yani birçok insanımızın, birçok ailemizin dört beş yılda kağıdını almamasını sağlıyor. Yanlış isimler, yanlış bilgiler, yanlış adresler size çok çekiyor. Psikolojinizi bozar. Zaten biliyorsunuz şu anda Kanada'da işsizlik de başlamış, işsizlik de var. Bu anlamda ciddi problemler var. Ev konusunda ciddi problemler var. Ev bulunamıyor. Şu anda e, benim beni bekleyen, ev bulmam için yardımcı olmamı bekleyen on beş on altı aile var. Bekarları saymıyorum bile. Onları hesaba bile katmıyorum. Çünkü şimdi kötü bir şey daha var. Bekarlara eskiden bezmisi veriyorlardı. üç dört kişi, beş kişi kendine bezmite girip ev kiralayabiliyordu. Şimdi o da yok. Yani tek tek oda veriyorlar. Oda da sekiz yüz dolardan aşağı değil. Şimdi düşünün altı yüz yedi yüz dolar alan bir insan nasıl sekiz yüz dolar ödüyor? İşte bu da Kanada'nın çıkmazı. Zaten şeyin kapanmasının sebebi de bu. Sınır kapılarının kapatılmasının sebebi bu. Artık Kanada ekonomisi onu kaldıracak durumda değil. Evet arkadaşlar, sizi çok fazla yormayayım ama sormak istediğiniz bir şey varsa <clears throat> sorabilirsiniz. Buyurun.
Öncelikle gelen arkadaşlarıma size saygı ve selam ediyorum. Bir Velen Diyarbakır'dan geldim. Tek başıma geldim. Birçok konudan bahsettiniz ama e, özellikle belirtmek istediğim başka bir konu var. E, kendi otelimde gördüğüm kadar tabii ki muhakkak diğer otellerde de vardır. E, kadına yönelik şiddet e, ve kad- kadın e, kadının hakları, CEDAW olsun, başka haklar olsun, Kanada hükümetinin kadınlara vermiş olduğu haklar nelerdir? Bununla ilgili birçok kadının çıkmazda olduğu için Birçok kadına temas ettim ve e, hem bir korku burada, müthiş bir korku, hem de işin içerisinden çıkamadığı, göç ettiği, yabancı bir ülkede neler yapacağı konusunda pek bir farkındalık sahibi değil. Bununla ilgili e, otel, otellerle ya da e, başka mekanizmalarla konuşmamız e, ya da bununla ilgili bilgilendirici, farkındalık sağlayacak şeyler e, edinmemiz, bunu özellikle talep ediyorum ve birçok kadının da katılımını sağlayabileceğimiz bir ortamın inşa edilmesi talebindeyim.
Var, var. Evet arkadaşlar, bakın kadına yönelik şiddet yirmi birinci yüzyılda gerçekten artık kabul edilemez ve benim gözümde alçakça olan bir şeydir. Yani şiddet biz erkekler olarak özellikle Türkiye'de görmediğimiz e, şiddet yok. Ama dün bizim gördüğümüz şiddeti bugün Kürdistan'da, Türkiye'de, Orta Doğu'da jin jiyan azadi diyen kadınlar görüyor. Şimdi biraz ufkunuzu genişletin. Bir kere burası Kanada, bu bir. Birincisi hakları size söyleyeyim. Kanada birinci hak hayvanların hakkıdır. Yani hayvanların hakkı kadından da, çocuktan da, erkekten de daha öncedir. İkinci hak çocuk haklarıdır. Üçüncü hak kadın hakkıdır. En son biz erkekler geliyoruz. Yani biraz hareket ederken bu bilinçle hareket edin. İkincisi, ikinci bir olay, ikinci bir olay. Yani biz geçmişte çok şiddet uyguladık. Evet, doğru. Yani karımızı dövmeyen belki çok az insan var. Veya annemizi taşlamadığımız veya kız kardeşimize to tokat atmadığımız çok insan var. Bu biraz bizim suçumuz değil. Erkek egemen, egemen sistemin bize verdiği bir güçtür. Erkekiz, her şeyi yaparız. Şimdi uzun süre ben de genç oldum, ben de bu mantıkla hareket ettim. Ama özgürlük hareketiyle tanıştıktan sonra bu mantıkın bize bir yere götürmediğini gördüm. Yani bir tane kadın eşin de olsa senin yoldaşın olsun. Bırak senin karın olmasın. Zaten o bir kadın. Onu hükmedeceği, ezeceği bir insan olmasın. İkincisi kadın hakları konusunda gerçekten Kanada çok titiz. Yani bir kadın eğer burada polise telefon açarsa tabii ki gerçek olması koşuluyla küfretti, hakaret etti, beni dövdü dediği anda e, sizin e, o kadınla ilişkiniz kesilir ve beş yüz metre ona yaklaşamazsınız. Yaklaştığınız an ceza evine girirsiniz. İkinci bir olay, diyelim ki bir kadına bir tokat attınız, sizi şikayet etti.
Eğer o şikayeti almasa en az üç dört ay içeride yatarsınız. Yani bu bilinçli olun. Ayrıca sizin sorunuza da geleyim. Ee, bizim e, Sara Kadın Komitemiz var. Ee, Kurdish Community Help Center'le birlikte çalışıyor. Hep beraber çalışıyoruz. Bayan arkadaşlar aslında eş başkanımız da gelecek ama herhalde sanıyorum e, geç kaldılar. Şimdi o Sara Kadın Komitesi ile ilişkileri geçerseniz size her konuda bilgilendirme yapılacak. Yapılır, o arkadaşlar size gerekli bilgiyi de verir, gerekli destekleri de verir. Bir diğer olay arkadaşlar, özellikle aileli arkadaşlar için söylüyorum. Shelter olayı var. Yani shelter dediğimiz devletin verdiği evler, geçici evler, otel gibi düşünün. Şimdi gençler için o shelterler uygun değil. Çünkü hırsızı var, esrarkeşi var, şuyu var, her türlü evsizi var. Yani sokakta kalan her insanın e, içinde yer alabileceği bir yer. Ama diğer aileler için olan shelterlerse biraz daha temizdir. O konuda da e, ben e, isteyen arkadaşlara birkaç isim vereceğim. O arkadaşlarla kontağa kurarsanız, diyelim ki ailenizle birlikte Toronto'ya gelip bir ev buluncaya kadar, çünkü gerçekten Toronto, buradan gelip Toronto'ya ev bakmak, ev görmek, tekrar geri gelmek çok zor ve çok zahmetli bir iş. Çünkü evde bir defa gidip görüyorsunuz ama onu alamıyorsunuz. Bu konuda ciddi bir problem yaşayan arkadaşlar ve Toronto'ya gelip işlemlerini yapmak isteyenler böyle bir yöntemde uygulayabilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar, birbirinize söz verin, şiddet yok, dayanışma var, bir arada yaşama var, sevgi ve sevgi var. Zaten biz ülkemizde şiddet için kalkmadık. Yüzyıllar biz şiddet görmüyoruz. Eğer biz birbirimize de şiddet uygularsak, bizim ondan ne farkımız kalır? İşte şimdi bu farkındalıklarınızı korumanız gerekiyor. Başka sorusu olan arkadaş varsa alayım.
Hocam bu e, e, Toronto için söylediğiniz shelter olayı Niagara içinde var mı?
Hızlı soru, ses.
Yani buraya içinde geçer.
Niagara olayını ben Hüseyin arkadaşa söylerim, araştırsın özellikle. Niagara için de bakabiliriz. Mutlaka olması gerekiyor. Ama zaten bütün oteller şeye e, verildiği için, mültecilere verildiği için yani oradaki shelter senin otelinden daha iyi olmaz. Buna inan.
Shelter var. Varmış burada.
Vardır, mutlaka vardır.
Var burada. Yalnız dolu. Fakat müracaat edip beklemesi lazım.
Yani bir haftalığına Toronto'ya gidebiliyor muyuz? Shelter bu hafta.
Şimdi o konuda kesin bir tarih yok. Çünkü burası e, sezon, yeni sezon geldiği için büyük bir ihtimalle otelleri boşaltmaya başlayacaklar. Onun için de hep birlikte böyle bir çaba içine girmemiz lazım. Ee, ev bulamayan arkadaşlara ev bulmak için elimizden geleni biz de yapacağız. Bütün arkadaşlar da çalışıyor zaten.
Bir danışman bulduk da danışman bulduk.
Çıkaracaklar mesela bize.
iki bin dolar istedi danışman bizden.
Aha.
Biz iş başvurusu için görüşmüştük ama herkes farklı bir şey söylüyor. Şimdi içimizde çarşaf alan var, bir de beyaz evrak alanlar var. İkisi farklı şeyler mi acaba? İlk önce çarşafa mı başvurmak gerekiyor? Onunla ilgili herkes farklı bir karar alıyor.
No, şimdi önce eğer çarşafınız yoksa ilk başta yapılacak işlem çarşafa başvurmak. Yani çarşaftan sonradır sizin e, normal diğer mahkeme işlemlerine başvuruyorsun. Yani o bir kuraldır. Önce çarşaf için müracaat ediyorsun, seni ön görüşmeye çağırıyor. Resmi olmayan mülteciliğini resmileştiriyor. Yani o çarşaf senin geçici oturumunu onaylamış oluyor. Ondan sonra sen mahkeme hakkı kazanmış oluyorsun. Zaten tercümanın, avukatın varsa da o işlemler bir haftada yapılıyor. Yani şey konusunda da ya su olan var mı? Su, su, su.
Şimdi beni Amerika'da iltica ettiğim için
Evet, bir dakika. Ee, şeyi e, o konuda da çok dikkatli olun. Yani şimdi kimi tercümanlarda dört yüz beş yüz case var. Kimisinde bin case var. Kimi avukatlarda da öyle. Şimdi su süreci sürekli erteliyorlar. Mesela geçen hafta bizim kulübe buradan beş aile geldi ve her birisinin iki üç günlük süreleri kalmıştı. Yani kim tercümanınızdır, kim değildir bilmiyorum. O konuda e, case'lerinize dikkat edin, takip edin. Yani bir gecikmezse en az üç, üç ayla beş ay arasında size zamana mal olur. Evet.
ben Diyarbakır'da Amerika'ya geldim. Amerika'da iltica etmek zorunda kaldım. Yani ne bileyim o anda öyle bir gerekti. Kanada'ya iltica ettiğim zaman da bana dediler ki sen Amerika'ya iltica etmişsin, biz senin ilticanı kabul etmiyoruz. Fakat sarı çarşafı verdiler, her şeyi verdiler. Şu anda oteldeyim, oradayım. Dün avukatın biriyle görüştüm, bana iltica etme hakkımın olmadığını ama bir yer var, oraya müracaat.
Ay, ay, ayın kaçında gelmiştin sen?
on altı.
Ayın on altısında geldiğin zaman şimdi o Amerika'da ilticacılar e, iltica etme konusunda şöyle bir şey var.
Ben iltica buraya girdiğim için orada mahkemeye çıkmadım. Fakat mahkemeye çıkmadan bunlar Amerika'ya bildirdiğinden Amerika ilticayı düşürüyor. Bunlar da diyor ki Amerika sana ilticaya red vermiş, biz de sana otomatikman red veriyoruz. Oysa ki red diye bir olay yok.
Öyle bir şey yok.
E işte yani bunlar...
Şimdi onu size söyleyeyim şöyle. Şimdi diyelim Amerika'dasınız ve üç ay dört ay kampta kalmış olabilirsiniz. O zorunlu olarak iltica müracaatında bulunmuş demektir.
Hayır hayır, ben Los Angeles'ta tekrar gittim, parmak izi verdim.
Bir dakika müsaade edin.
Ama diyelim Amerika kamptan çıktığınız zaman üç dört ay eğer orada kalmışsanız, orada çalışmışsanız belirli bir yaşam standartı yakalayıp yakalamamanız da önemli. Ama üç dört ay, beş ay kalmışsanız buraya geldiğiniz zaman ilticanız biraz zor kabul edilir. Yani kabul edilmez veya reddedilir diye bir şey yok. Ama avukatın biraz daha fazla uğraşması gerekiyor.
Bu, bu durumda da avukat para talep ediyor.
He?
Para, avukat para mı talep ediyor?
Avukat şimdi, avukat işi de iki tane avukat biçimi var arkadaşlar. Biri legal aid'tir. Legal aid avukatları para talep etmiyor. Yani devletin size verdiği avukatlardır. Ama onun için de tercümanlar sizden para talep ediyor. Ee, ben kendim, yani bizim tercümanlık ofisimiz var. Biz kendimiz Cintos'un ve Cintos'un oğluyla çalışıyoruz. Onun dışında ben Legal Aid avukatlarına kimseyi götürmüyorum. Yani Legal Aid'e gitmek isteyen arkadaşları da kabul etmiyorum. Kabul etmememin sebebi bir, ellerinde çok fazla dosya var. İki, bizim ülkemizi bilmiyorlar. Üç, bizim süreci bilmiyorlar. Dört, bizim insanlarımız normal ifade verdiği zaman nerede eksik, nerede geçebilir, nerede kalabileceğini biz biliyoruz daha çok. Biz bilmesek avukatımız biliyor. Ve ona göre hareket ediyor. Ama Legal Aid avukatları bu şimdiye kadar mutlaka Legal Aid avukat alan, tercümanı olan bir sürü arkadaş vardır. Siz onunla kontak bile kuramıyorsunuz. Yani tercümanın ötesine gidemiyorsunuz. Ama bizim Türkiye'li avukatımız biz birebir ilişki içindeyiz. Mesela sen geldin örneğin.
Hiçbir şey yapmamış.
Ne yaptık mı?
Hiçbir şey yapmamışlardı.
Gör, kaç günün kalmıştı?
Üç, dört
Yani bu kadar e, basit bir örnekle söylüyorum. Evet arkadaşlar, başka sorusu olan var mı?
Abi şimdi hepimizin ortak bir sorunu var. Tercüman. Tutacağımız tercümanın bir tercüman olması gerekiyor mu? Veya nasıl bir yol kat etmiş bize önerirsiniz?
Ee, şimdi arkadaşlar tutacağınız tercümanın yeminli tercüman olmasına gerek yok. Yeminli tercüman zaten sizin avukatınız var. Avukatlar aynı zamanda burada noter görevi görüyor. Yani hangi tercüman sizin case'inizi çevirse çevirsin sonuçta o avukatın eline geçiyor. Onun için öyle bir şeye, şeye gerek yok. Yani mutlaka yeminli tercüman olmasına gerek yok. Ama örneğin resmi belgeler, yani damgalanması gereken belgeler için yine normal bir e, tercüman çeviri yapabilir. Ama avukatla veya noter tercümanı, yeminli tercümanı imzalayıp mühürlemesi gerek. Hızlı konuşun ses.
Özellikle tercüman konusunda birçok kişi, kişi muzdarip anladığım kadarıyla. Ben hep e, avukat ya da bir tercümanla Tüm sebeplerden dolayı. Bu konuda özellikle sizden daha sonrasında yardımcı olursa yardımcı olabilir.
Elimizden, elimizden geleni yaparız. Yani e, sadece ben değil, bütün kurumlarımız e, inanın ki e, her konuda çocuklarınızın diş sağlığından tutun, genel sağlığınıza kadar her şeyle ilgilenmeye çalışıyoruz. Hatta işte Hüseyin arkadaşı da burada e, her otelde bir tane temsilci arkadaş görevlendirmek istiyoruz ki sizin sorunlarınızı direkt direkt birebir bize iletebilsinler. Mesela ben bundan iki hafta önce geldim, birkaç otel gezdim, hatta program da yaptım. Programı izleyen arkadaşlar bilirler. Mesela otelde otel güvenliğiyle kavga ettik. Bizi içeri almıyorlar. Ama daha sonra duydum mesela bazı avukatlar gelmiş direkt otelin içine girmiş birebir toplantılar. Yani bu biraz işte o farkındalıktır. Yani yabancı İngiliz bir avukat veya bir Macar avukat bizim hiç bizim e, ne kültürümüzle, ne yaşadıklarımızla, ne yaşadığımız politik veya ekonomik sorunlarla hiçbir ilgisi olmayan bir arkadaş gelip girebiliyor ama bize engellediler. Bu kadar basit. Ancak arkadaşlarla böyle sizin gibi açık havada toplantılar yapıyoruz. Yani bundan sonra da dediğim gibi e, isteyen arkadaş Hüseyin'den benim telefonumu alabilir. E, komitelerimizin telefonunu alabilir. Sara Kadın Komitesi'nin telefonunu alabilir. Bunlarla birebir hepiniz iletişime geçebilirsiniz. Problemleriniz varsa aktarabilirseniz. Yani her konuda söz vermiyoruz. Yani tövbe hesabı biz e, Tanrı değiliz. Her şeyi, her, her sorunu halledemiyoruz. Ama inanın ki buradaki halklarımızın bütün problemlerini çözmek için biz elimizden geleni yaparız. Evet arkadaşlar, başka soru var mı? O zaman ben e, konuşmamı bitireyim arkadaşlar. Şimdi başka arkadaşlarımız da gelir ama yine sohbet ederiz. Dediğim gibi arkadaşlar üstünde duruyoruz. Kadın şiddetine son. Bu konuda netiz bak. Hiçbir şeyimiz yok. Bütün kadınlarımız, anamız, bacımız, sevgilimiz, yarımız, çocuğumuz var. Bunu unutmadan hareket edin. Yarın öbür gün biz, biz düştüğümüzde onlar bize bakar. Eğer onlar bize bakmasa inan ki burada hele Kanada'da bakacak kimse bulamaz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sekiz bigire.
Bitti mi çekimler?